Al süt iç. Bak çok güzel sütleri. Vallahi kaynatınca üstünde iki parmak kaymak oluyor. Ben o kaymakları alayım alayım biriktireyim de sabahları vallahi yeriz.
Ne şimdiki gece gece yağlı yağlı süt mü içeceğiz?
İçeceğiz tabii. Sen en son tanıdık bir inekten bir süt ne zaman içtin acaba? Şurada kapı komşumuz ineğimizin sütü. İçmeyeni döverler. Hmm. Oh.
Bir bilmece, üç harf, bir hece. Cevabı yok, niye? Kim bu ben, kiminle, nerede? Bulanık bir nehirde, virgülsüz cümlelerde. Neredeyim, kiminle, nerede? Başıboş bir şehirde.
Suzi, güle güle kullan. Elinde paralansın Suzi.
Çok teşekkür ederim. Beğendin mi? Sen de ne zaman istersen kullanabilirsin.
Ay çok beğendim. Kim bilir ne kadar pahalıdır bunlar. Hangi parayla aldın sen bunları acaba?
Yok kız indirimdeydi. İndirimde çok ucuza aldım ben bunu. Az biraz bir şeyim vardı, birikmişim vardı. Ama dedim ölümlü dünya, kıydım parayı aldım.
Ya dün gece de dedin telefonu birikmişimle aldın dedin.
Evet, onu da birikmişimle aldım. Onu çok birikmişimle aldım. Bunu az birikmişimle aldım. Birikmişimle yani işte öyle. Ver. Kız vallahi.
Birikmiş parası varmışmış. Yalan söyleme bana Suzi. Sen yalnayak gelmedin mi İzmir'den? Sen geçen gün çarşıya çıktığında o kredi kartını kullandın değil mi?
Evet kartı kullandım ama kullandığım kadar parayı tekrar yerine koyacağım ben yani. Ay şunların bana vitrinden bir bakışı vardı Gülü. Görmen lazım. Çok güzeller değil mi?
Neyle koyacaksın parayı yerine Suzi? Paşa dedenden kalma emekli maaşınla mı?
Ya Suzi ben sana kaç kere söyledim. Ben o kadının verdiği sadakayı istemiyorum dedim. Ya sen niye yapıyorsun bana bunu?
Aa, dilinde pabuç kadar uzadı. Duyan da Suzi 3. Dünya Savaşı'nı başlatıyor sanır. Ver bakayım şunları öyle çekiştirip çekiştirip durma. Ver, ver dedim sana.
O kartı getirip bana ver Suzi.
Kasayı kilitleyeceğim. Efendim Muazzez Hanım.
Günaydın küçük hanım. Hayriye Hanım, Suzan Hanım'la birlikte sizi kahvaltıya bekliyor.
Ay şu an hiç uygun değilim. Söylersin Hayriye Hanım'a.
Çok önemli bir mesele varmış, sizin de burada bulunmanızı istedi.
İyi, tamam. Madem önemli bir konu varmış bir ara uğrarım.
Aman tamam bir çay içer kalkarız dert etme o kadar.
Ha, günaydın.
Oo, damat bey de geldiğine göre. Yoksa sabah sabah nikahınız mı var Murat Bey? Ay sen nereden bileceksin ki şimdi sözünü sana söylemeyi unutmuştur. Yalan mı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.